Sevgili çocuklar merhaba. Hayat bilgisi dersimizde 5. üniteye başlayacaktık. 5. ünitemiz ülkemizde hayat ünitesi. Ülkemizde hayat ünitesinin birinci konusu yönetim birimlerini tanıyorum konusu. Okulumuzun yöneticileri kimlerdir? Okul yöneticilerimizin adını ve soyadını söyleyiniz. Okulumuzun yöneticileri sizlerin de bildiği gibi okul müdürümüz Servet Süt ve müdür yardımcımız Gülsüm Yılmaz. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ozan. Sizlere öğretmenimizle birlikte yaptığımız geziyi anlatmak istiyorum. Geçen hafta derste öğretmenimiz "Çocuklar, yarın muhtarlığa geziye gideceğiz" dediğinde hepimiz çok sevindik. Ertesi gün öğretmenimizle birlikte mahalle muhtarlığına gittik. Mahallemizin muhtarı bizi karşıladı. "Hoş geldiniz çocuklar" dedi. Ben Karamanlı Mahallesi muhtarı Osman Çetin. Bana öğrenmek istediklerinizi sorabilirsiniz. Çağla söz alarak "Muhtarların görevi nedir?" diye sordu. Muhtar, "Mahallemizde yaşayan insanların sorunları ile ilgilenirim. İhtiyaç sahiplerini belirler ve ilgili yerlere bildiririm." Bülent, "Ülkemizdeki diğer yönetim birimleri hakkında da bilgi verebilir misiniz?" Tabii ki. Belediye başkanlığı, kaymakamlık, valilik ülkemizdeki yönetim birimleridir. İldeki yönetim birimi valilik, yöneticisi validir. İlçedeki yönetim birimi kaymakamlık, yöneticisi kaymakamdır. Ayrıca il, ilçe ve kasabalarda belediyeler bulunur. Köylerde yönetim birimi muhtarlık, yöneticisi muhtardır. Arkadaşlarımla verdiği bilgiler için mahalle muhtarımıza teşekkür ettik. Burada bir sorumuz var. Yaşadığımız yerde yönetim birimlerindeki yöneticilerin ad ve soyadlarını araştırarak öğreniniz. Sınıfta paylaşınız demiş. Yaşadığımız yerde küçükten başlayarak devam edelim. Muhtarlıklar var. Muhtarımızın adını ve soyadını, belediyede Etimesgut Belediyesi'nde belediye başkanımızın adını soyadını ve yönetim birimi olan valiliğin, ilçe valinin ismini ve soy ismini ailemizden yardım alarak araştırabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili bir etkinliğimiz var.
Aşağıda verilen yerleşim birimlerini ilgili yöneticiler ile eşleştiriniz. Kasaba kim tarafından yönetiliyordu? Ön sayfada öğrenmiştik. Belediye başkanı, il, vali tarafından yönetiliyordu. Mahalle, muhtar tarafından yönetiliyordu. İlçe, kaymakam tarafından yönetiliyordu. Köyler de mahalle gibi muhtarlar tarafından yönetiliyordu. Etkinliğimizin devamında yaşadığımız yeri yöneten kişilerin olmadığını düşününüz. Ortaya çıkabilecek sorunları yazınız. Bununla ilgili ben sizlere birkaç tane örnek vereyim. Sizler de devamında ekstra eklersiniz. Düzensizlik, başıboşluk, ses ve gürültü kirliliği, çevre kirliliği gibi sorunlar ortaya çıkar. Sizler bu örnekleri üretebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konumuzla ilgili Damla Hayat Bilgisi ve Tüm Dersler kitabından etkinlikleri yaparak soruları çözebilirsiniz.